Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte altı Kasım iki bin yirmi üç Pazartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat yirmi bir otuzdan sonra anında çılgın sayısal loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Şans numaralarımız şu şekilde sıralanıyor. yirmi iki, otuz dört, otuz altı, kırk altı, elli, altmış dokuz, Joker seksen üç, Süperstar sayımız da altmış. Bunlar bizim altı Kasım iki bin yirmi üç Pazartesi günkü çılgın sayısal lotodaki şanslı numaralarımız. Eğer bu numaralardan iki, üç, dört, beş, beş artı bir ve altı bilirseniz ya da Süperstar sayısını oynayıp bilirseniz bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğünü ikramiye kazanabilirsiniz. Ee, çılgın sayısal lotonun kolon bedeli on liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulaması üstünden oynayabilir. Kazandığınız ikramiyeleri aslında buralardan kontrolünü gerçekleştirebilirsiniz. Görüyorsunuz bir ile on arasından herhangi bir numara yok. on yirmi arasından da yok. yirmi otuz arasından bir numara, otuz kırk arasından iki numara, kırk elli arasından bir numara, elli altmış arasından bir numara, altmış yetmiş arasından bir numara çıkmış. yetmiş seksen ve seksen doksan arasından numara çıkmamış. Ee, görüyorsunuz yirmi ve yetmişli gruptan çıkmış sayılarımız. Joker seksen ile doksan arasından, Süperstar'da altmış ile yetmiş arasından belirlenmiş. Bu şekilde bir dağılım olmuş. Zaten çılgın sayısal loto oynamak oldukça basit. Birden e, doksana kadar altı tane numara işaretliyorsunuz. İsterseniz e, Süperstar sayısını e, oynayabilirsiniz ekstra ücret vererek. beş artı bir kategorisi için Joker sayısı çekiliyor ve bu Joker sayısı diğer ikramiyeleri ve ikramiye tutarlarını etkilememektedir. Yarın saat yirmi bir otuzda Süper Loto, çarşamba yirmide Şans Topu, yirmi bir otuzda ise tekrardan çılgın sayısal loto çekiliş sonucuyla karşınızda olacağız. Umarım altı Kasım iki bin yirmi üç tarihli çılgın sayısal lotoda istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.